Günaydınlar dostlar. 6 Eylül Cuma günü akşam kapanışında taban ve tavan olan dip ve arkadaşlar en yüksek kapatan hisselerin tabanda ve tavanda bekleyen hisseleriyle son 7 günlük işlem hacminin ortalamana bakalım. Yüzdesi olarak ne kadar olumlu veya olumsuz bize fikir verebilir. Hemen bakalım. İlk önce dip yapan hisselerden KGYO, DN Isı ve Ritalba bakalım. KGYO'da 21.000 lot dipte bekliyor. DN Isı'da 147.000, Ritalb'da da 28.000 ama KGYO arkadaşlar biraz almak için bekleyenler fazla, onu söyleyeyim. KGYO büyük ihtimalle pazartesi tabanı bozacak gibi gözüküyor. Diğer oranlara baktığımız zaman arkadaşlar DN Isı ve Ritalb'da da aslında taban bozmaya da niyetleri var gibi gözüküyor. Ve gelelim arkadaşlar burada tavan olan hisselere. Burada en çok dikkatimizi çeken arkadaşlar Rodrigo var. %215, yani son 7 günlük işlem hacmi 726 bin. Tavanda bekleyen, almayı bekleyen de 1 milyon 566 bin. Yani son 7 günlük işlem hacminin ortalamasının 2 katı gibi gözüküyor. Ciddi bir rakam. Bunun dışında Avot var. Biraz dikkat çekici, tavanda 5 milyon 880 bin gözüküyor. Diğer hisselere baktığımız zaman da EU'ya baktığımız zaman 255 bin, Burçe'de 134 bin tavanda bekleyen, Atsel'de 212 bin, Papel'de 115 bin, Grand Türk'te 58 bin ki Grand Türk Grand Holding olacak arkadaşlar. Ve Eukyo'da 16 bin lot, Özata'da 2 milyon 95 bin lot, Burva'da 252 bin, Bayrak'ta 229 bin ve Avot'ta da 5 milyon 880 bin tavanda bekleyen lot var. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.